Ekranlarınızın karşısına hoş geldiniz. Bugün sadece bir programı değil, bir dönüşümü açıyoruz. Çünkü artık mesailer klavye sesleriyle başlıyor. Toplantılar dijital ekranlarda yapılıyor. Başarıya giden yolsa yaratıcılıkla çiziliyor. Kod yazanlar, içerik üretenler, dijitalde markalaşanlar, sınır tanımadan çalışanlar. Yeni nesil iş dünyasında gelenekten sıyrılıp geleceğe yön verenlerin sesi buradan duyulacak. Bu programda bir ofis binasının dört duvarına sığmayan hikayeler var. Girişimcilik cesaretiyle yola çıkanlar, krizleri fırsata dönüştürenler, tutkuyla işini kuranlar. Her biri kendi alanında ilham veren, ezber bozan, çığır açan insanlar. Sizleri sadece meslekleriyle değil, vizyonlarıyla da fark yaratan profesyonellerle buluşturacağız. Sektörler arası köprüler kuracak, yeni teknolojileri masaya yatıracak, trendlerin perde arkasını konuşacağız. Çünkü biliyoruz ki iş artık sadece geçim değil, aynı zamanda üretim, dönüşüm ve bir anlam yaratma biçimi. Hazırsanız klasik kalıpları rafa kaldırıyor, geleceğin iş dünyasıyla beraber kapı aralıyoruz. Burası Yeni Nesil İşler. Farklı düşünenlerin, cesur adım atanların ve ilham almak isteyen herkesin programı. Başlıyoruz. Çevre, enerji ve su hayatımıza can veren küresel konular. Bu başlıkların tüm projelerde buluştuğu bir mühendislik öyküsünü dinliyoruz.
Ben Dide Özdikmen, Alter Uluslararası Mühendislik ve Müşavirlik AŞ'nin yönetici ortağıyım. ODTÜ İnşaat bölümünden mezunum. Aynı zamanda Danimarka Teknik Üniversitesi'nden de mezunum. İnşaatta yükseğimi bitirdikten sonra işletme master'ı yaptım Bilkent'te. Akabinde firmamızda çalışmaya başladım. 50 senelik bir firmanın ikinci kuşak yöneticisiyim.
Şirket, 1975'te başlayan yolculuğuna birçok ülkede hizmet vererek devam ediyor. Kapsamlı çalışmalarıyla da mühendislik alanı can buluyor.
Biz 1975 senesinde kurulmuş olan 50 senelik bir mühendislik ve müşavirlik firmasıyız. Babam 1975 senesinde kurmuş ve o günden bu yana 500'ün üzerinde proje tamamladık. Yaklaşık 300 mühendisimizle beraber 6 ülkede faaliyet gösteriyoruz. Su ve çevre, kırsal gelişim, ulaşım ve üst yapılar, binalar konularında master plan, planlama, Uygulama projelerinin yapılması, ihale dokümanlarının hazırlanması ve inşaat kontrolü konularında hizmet veriyoruz. Hem yerel kaynaklara hizmet veriyoruz. Devlet Su İşleri, İller Bankası ve farklı bakanlıkların kamu kuruluşları gibi. Hem de yurt dışı finansmanlı işlerde Dünya Bankası, Avrupa Birliği, EBRD gibi finansman kuruluşlarının üstlenmiş olduğu işlerde müşavirlik hizmetleri veriyoruz. Şu anda 6 ülkedeyiz. Özbekistan, Pakistan, Ukrayna, Azerbaycan, Bosna, Libya ve Uganda'da iş yapıyoruz. Yakın zamanda da Suudi Arabistan'da bir ofis açmayı öngörüyoruz.
Teknolojinin iş yaşamındaki yeri tüm işleri pratik bir hale getiriyor.
Yeni nesil iş kavramı kesinlikle teknolojinin ve yapay zekanın önde olduğu ve teknolojinin her alanda kendini gösterdiği iş kavramı anlamına geliyor. Bu ne demek? Esnek çalışma saatleri, farklı çalışma metodolojileri, daha hızlı çalışma prensipleri, konuların bilgisayar ortamında çözümlenmesi, robotların hayatımızda devreye girmesi ve mühendislik anlamında yeni yapılan çalışmalarla beraber yapay zekanın tamamen hayatımızın her alanında devreye girmesi.
Sektörde yeni nesil çalışmalarla ayakta kalabilmenin yolu kolay adapte olmaktan geçiyor.
Geçmişten günümüze baktığımız zaman artık planlama, proje ve proje yönetiminin her konuyla entegre olduğunu görüyoruz. Özellikle yurt içinde ve yurt dışında yaptığımız çalışmalarda kesinlikle planlama ve projeler yapılmaksızın inşaat faaliyetlerine geçilemediğini, artık hem kamunun hem özel sektörün bizim sektörümüze çok daha önem verdiğini ve mühendislik tabanı olmaksızın hiçbir konuda ilerleme yapmak istemediklerini öngörüyoruz. Ayrıca biraz önce bahsettiğimiz gibi geçmişten günümüze bakarsak özellikle yapay zekanın çok arttığını ve bundan sonraki süreçte teknolojiyle uyum sağlayabilen firmaların ayakta kalacağını, teknolojiyle uyum sağlayamayan firmaların da yeni nesile pek ayak uyduramayacağını öngörüyoruz. Bir önemli konu da çevresel sürdürülebilirlik ve çevrenin önemi. Sürdürülebilir olmayan hiçbir konunun artık gündemde olamayacağını ve çevreye duyarlı olmayan hiçbir projenin de önem kazanmayacağını öngörüyoruz.
Gençlerin çığır açarak daha farklı bir bakış açısı kazanması gerekiyor. Sevgi ise bu sürecin püf noktası.
Bu sektöre dahil olmak isteyen gençlere bir kere işlerini seveceklerse bu sektöre girsinler. Özellikle mühendislik sektörü sevmeden yapılabilecek bir sektör değil. Bizler burada yeri geliyor sabah akşam bulunuyoruz. Bu işi tamamen benimseyerek yapmaları lazım. Bir kere gençlerimiz hangi meslek dalını seçerlerse seçsinler, Öncelikle çalışmak zorunda olduklarını hissederek o mesleği seçmeliler. Hiçbir başarı çalışmadan gelmiyor. Kendini yenilemek çok önemli, çalışmak çok önemli, teknolojiyi takip etmek çok önemli. Dil çok önemli. Kesinlikle ikinci dil, hatta mümkünse üçüncü dili öğrenmeliler. Yurt dışında staj yapma imkanı bulabilirlerse yurt dışına gidip bir sene kalmayı hedeflemeliler. Ve kesinlikle artık global düşünmeyi öğrenmek zorundalar. Hangi mesleği seçerlerse seçsinler, özellikle de mühendislikte hem yurt dışında hem yurt içinde tecrübe kazanmaya çalışmalı ve global bir perspektiften bakmayı ve böyle bir bakış açısına sahip olmayı öğrenmeliler.
Bugün ekranlarda sadece iş dünyasını değil, geleceğe açılan vizyonları izledik. Ezber bozan fikirlerle tanıştık. Hayalleri gerçeğe dönüştüren hikayelere kulak verdik. Çünkü biliyoruz ki artık iş sadece bir kariyer değil, bir duruş, bir yaşam tarzı, bir fark yaratma biçimi. Yeni nesil işler cesaret, tutku, teknoloji ve hayal gücünün tam kesişim noktasında büyüyor. Ve biz de her bölümde bu kesişimde doğan ışığı sizlere taşımaya devam edeceğiz. Kendinize şu soruyu sormayı unutmayın. Yarının dünyasında ben nasıl bir iz bırakmak istiyorum? Yeni fikirlerde, yeni projelerde, yeni yolları birlikte keşfetmek için bir sonraki bölümde tekrar buluşalım. Çünkü değişim burada durmuyor ve bu program sadece bir ekran değil, bir ilham alanı. Bir sonraki bölümde yepyeni hikayelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.